Metre mi oluyor?
Hayır, komplesi 3600 metre, 2000 metresi 400'lük, 1600 metresi 300'lük hat olacak.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun öncelikle Sayın Başkanım, Sayın Vekilim.
Sağ olun, Bartın'ımıza hayırlı
TOKİ sorunu uzun zamandır gündemdeydi. Bugün müjdeyle bir haberi paylaşıyoruz. Sizlerden de bir açıklama alalım hazır sahadayken. Neler söyleyeceksiniz?
Her şeyden önce Sayın Bakanımız ve Sayın Milletvekilimiz Ankara'da çok koşturdular. Bu paranın hesaba yatması için. Bugün yarım saat önce Rasi Bey'e de söyledim. 3100 lira ilk taksidimiz geldi. Geri kalan paralar da bize peyderpey gelecek. Ben de bir söz vermiştim Rasi'ye, arkadaşıma, çünkü çocukluk arkadaşım. Para geldiğinde yarım saat sonra orada çalışmaya başlayacağım diye. Bugün Ramazan'ın ilk gününde bu müjdeyi verebildiğim için ilk önce Sayın Bakanımıza ve Sayın Milletvekilimize huzurunuzda teşekkür ediyorum. Çünkü Yusuf Ziya Aldatmaz Sayın Milletvekilimiz, inanır mısınız, çok uğraştı ve başardı. Tebrik ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim efendim.
Ne demek başkanım?
İnanın çok sağ olun.
Birliğin gücü bu.
Kesinlikle efendim.
Evet, TOKİ'deki insanlarımızın bir an önce evlerine kavuşmaları, bir an önce orada sıcak yuvalarında oturabilmeleri için kanalizasyonla ilgili bazı sorunlarımız vardı. TOKİ Başkanlığı paket arıtma yapmak istiyordu. Çevre köylerimizdeki vatandaşlarımız da paket arıtmaya karşı gelmişlerdi, istemiyorlardı. Onların isteği doğrultusunda Bartın arıtmasına bir proje yaptı Bartın Belediye'miz. Emre Başkan Vekilimize çok teşekkür ediyorum çalışmalarından dolayı. Biz de TOKİ Başkanımıza anlattık. TOKİ Başkanımıza verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. 15 milyon 500 bin lira parayı bu kanalizasyon projesi için aktaracak. İlk taksitte olan 3 milyon 100 bin lira geldi. İnşallah karşıda gördüğümüz iki TOKİ bloklarının kanalizasyon sorununu bu projeyle çözmüş olacağız. En kısa zamanda da insanlarımızı sıcak yuvalarında oturmaları için elimizden gelen tüm çalışmayı yapıyoruz. Bunun için en kısa zamanda insanlarımızı orada oturtturacağız. Bartın'la hepimize hayırlı uğurlu olsun. Aynı zamanda bu projeyle o çevredeki diğer evlerin de kanalizasyon sorununu çözmüş oluyoruz. Bartın Belediyesi'nin o bölgedeki kanalizasyon sorununu kalıcı olarak çözmüş oluyoruz. Bu süreçte belediye başkanımıza, TOKİ başkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza, Adalet Bakanımıza çok teşekkür ediyorum verdikleri destekler için. Bartın'ın bütün sorunlarını bu şekilde el birliğiyle bundan sonra da çözmeye çalışacağız. Birliğin gücü diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çevre ve Şehircilik Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi bu Ramazan'ın ilk gününde sevindirdiler. Allah Cenab-ı Allah da onları sevindirsin efendim. Bu dertten de Bartın kurtulmuş oluyor. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.